Bizim plajlara gidiyorsunuz. Herkes plaj kumuna izmarit dikerek hasat elde edebileceğini falan düşünüyor yani. Her yer pislik içinde. Denize giriyorum, çıkıyorum. Her girip çıktığımda elim dolu çıkıyorum. Denizin içi pislik içinde. Yola bak. Ne güzel ağaçlar. Bunlar ne ağacı? Kestane mi? Yok, ne kestanesi lan? Palamut.
Bir kilometre sonra sola dönün.
Bu videoyu böyle bu köy yolunda biraz kafanızı ütüleyerek böyle bitireceğim. Ama yapabiliriz.